By bye kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gelecek hakkında konuşacağız. Arkadaşlar öncelikle merhaba. Biliyorsunuz bugün on dokuz Mayıs Türk milletinin uyanış tarihi. Üzerinde yaşadığı bu toprak ve bayrak için benimdir diyerek sahiplenen herkesin bu anlamlı günü kutlu olsun. Ve aynı zamanda biliyorsunuz Kadir Gecesi. Allah hepimize en kısa sürede ulan ne günlerdi be, dışarı çıkamamıştık diyerek şu günleri atlattığımız bir gün olması dileğiyle. Şimdi neler yapacağımızı anlatacağım ve neden uzun zamandır video çekemediğimi anlatacağım arkadaşlar. Neden video çekemediğimi anlatayım. Ee, ihtar yedim bu YouTube uygulamalar ve oyunlar paylaştığım için. Onun için e, o süresinin, kısıtlama süresinin bitmesini bekledim. Kısa sürede bitti. Artık kaldığımız yerden devam edeceğiz. Artık içeriğimizi biraz değiştireceğiz. Ben video çekerken e, orijinal oyunları veya programları tanıtacağım sizlere. Ama aşağıda vereceğim linkten siz modda olan, yani hileli veya işte ne bileyim reklamsız gibi uygulamaları kullanmaya devam edeceksiniz. Ben programı anlatacağım. Aynı zamanda oynayacağım. İçerisinde neler var, nasıl bir modlar yapılmış, neler kaldırılmış, neler eklenmiş, hepsini anlatacağım. İçeriğimiz böyle olacak. Yakın zamanda da zaten e, iki günde bir, belki günde bir videolar atmaya devam edeceğim. Bu tabi işte süre geldiğince üç güne de uzayabilir. Ama elimden geldiğince e, kısa kısa da olsa sizler için videolar çekmeye başlayacağım artık. Kaldığımız yerden yola devam edeceğiz. Siz de istediğiniz e, oyun olabilir, program olabilir. Hangilerini istiyorsanız yorumlara yazın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Artık yolumuza bu şekilde devam edeceğiz. Artık kral geri döndü.